Yaylada bir odun almaya gittik. Tam kendini yükleyelim onu da. Arkamdan ormanaya geldi. Asalttığı zaman sağ ol. İyi dinle. Dedi sana ormana vermiyor lan bacaksız dedi al çumana göre dumana. Tamam bir anlat da.
Anlat anlat.
Beraber gittik onunla.
Abi Yusuf'un oradan kereste vereceğiz bize verdiler. Cuma günü ezan okunanda geldiydi.
Bak yalan söylüyor.
Ezan okunanda herkes kireye çamıyor, onunla kılma. <laughs> Gittim oraya, tomruklar hazır. Hemen yüklediler. Kendileri yükledi. Onun peşi şeyde
Yok yok abi, tam yükleyecektik de dedi sana memur ki niye yüklemeyesin dedi. Arabayı çekti ormana kötümüzdü. Bir baktı ormaniye dedi. Dedi lan bacaksız dedi. Abla çümene kadar yıprattın dedi. Adam niye yüklemeyesin dedi ona.
zincir taktık oradan <laughs> yazın.
Tam oraya hakikaten.
Yükledik tomrukları, dedi ki çameden millet çıkana kadar oraya geçecek dedi.
Şeker.
<laughs> Baktım
Şeker.
Ama
ormana, dedi ki önden mi geliyor? Dedim keçin öne, ben yavaş gelirim dedim. Geçti. Ondan sonra düzlemeye çıktık abi palın oraya, ben yetiştim onları. Dedi ulan dedi bacaksız arabaya şey dedi.
hı.
Doğru diyor.
Dedi var köye kadar getireyim seni dedi. Şey yok dedi. Önemli olan dedi o yerdeki kahveler orada dedi. Orada çok şey yok.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi buranın tarihi hakkında bize bilgi verebilir mi acaba?
Hatta
Eskilerden bu eskilerden.
Bu arkadaşlar karşıda Tiflis'te <laughs> bunlar Tiflis'ten gelme yani.
şimdi bu dayı başkan yardımcısı bilir. Tanışıyorsunuz belki de başkan. Belediye başkanı o dayı bilir o tarihi. Ha bana sor Ağasar'ın tarihini anlatayım sana.
Yok, eski geçmişimizi mi? Aydın dayı da yani.
Asar'da ne işin var abi? Gürgen'de
Belki
Ha, Gürgen'den.
Kalge'yi anlat.
bu anlatsın bu dayı.
Bunların eskileri üç kardeş idiler.
He. He, anlat.
Bunlar Tiflis'ten geldi karşıdan.
Tiflis'ten.
Ha.
Aa, ilk defa duydum ha.
Bunlar bir tane Rize pazarda var. Bir tane Rize'ye geldi, bir tanesi de buraya geldi.
Hı.
O zaman telefon bir şey yok. Bunların bir tane eskilerin bir tanesi mektup yazdı, buldu bir tanesini Rize pazardakini. O arada o da dedi ona ki gel dedi, amcaoğlu dedi işte biz falan yerde şey etti tabi adres verdi ona. Ha bu Ayvasıl Kıran'a gelmişler. Bunlar da hep gitmiş öyle yaşlı adamlar karşılayacak onları.
Hı.
O arada geldiler tabi hoş beş sarıldılar. O kayanın üstüne çıktılar bakaylar diye böyle. Dedi ona ki bu köyde hangi mahalle olsa olur bizim dedi yani. Buradakiler dedi.
He.
O da üstten aşağı baktı böyle. Dedi ki bu mahalle dedi. Etti ya emicoğlu ne tesadüf dedi. Nasıl bildin hani? Dedi ki çame yok orada dedi.
Cami.
<laughs>
<laughs> Bak.
Ama maalesef çameler hep bizim eskilerimiz yaptı yani.
<laughs>
Yok şey, o doğru.
Cami yok orada.
Bunların İngilizce kiliseye gider.
Yok.
Kilise yani.
Biz, bizim eskilerimiz de Konya Mevlana'dan geldi.
Abi gidebilir ya. Sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs>
Canım ya.
Oradan kadarladılar onları yani.
Buranın nüfusu kaç acaba şu an? Kaç hane var?
960 mı öyle bir şey olacak.
Yani.
960 var mı?
Evet, 960
200 civarı var değil mi?
250.
Hane olarak 250 civarı.
250 hane var ha.
250.
250 hane yani bin civarı işte. 1000 lira.
Kalabalıkmış ya.
Evet.
Buradan çok dışarıda var. İstanbul her yerde var yani.
Tabii.
Evet.
Göç burada var, her yerde var.
Çok evet.
Var var.
Her yerde.
Bizim Çayabağ'da çok göç var. Biz sığmazmışız yani. Biz kalsaymışız sığmazmışız yani.
Her köy öyle, her mahalle yani.
Değil mi?
Her mahalle aynı yani.
Aynen öyle.
Ama o K'yi anlatmadı aşkına abi. K'yi anlat.
Vallahi Aydın abi anlatsın abi, buyur.
Nasıl oldu bu?
Dinliyoruz abi.
Anlatma.
Ya
Yaşanmış olay yani. Bunu
Yani anlat onu, onda bir şey yok.
He.
anlatmasan ne olacak abi?
Hadi abi.
Şimdi hangi devreyle giderdi?
buradan askerler bilmiyorum devresini de çok zaman oldu yani.
Evet.
Askerler gidiyor buradan kış idi. Endik Akçabat'ta orada tabii kemence böyle eğlence yapayla yolcu yapacaklar onlar. O arada bir tane kalabalık oldu orada, bu böyle bir hareketlilik dedik ne de koştuk gittik oraya. O pangaları aşağı yukarıları işsiz ya, oradan kış idi ki saldı çarşıya gördüğünce insanları böyle felaket kacağı yani atlama gidiyor böyle.
He.
Asfalttan kendini kes direktman korkarak atladı denize böyle.
Şehrin içinde yani. He.
Bu orada yüzüyor orada.
Hı. Geyik yüzüyor.
Bu arada gidiyor gerçekten. <coughs> O arada
He.
Niye gülüyorsunuz?
şeyden askerlik şubesinin oradan bir tane orman yani şey, orman şefliği oradaydı. Baktım bir bot geliyor oradan böyle. Gitti adamlar böyle yapıştı ona. Üstüne çekecek deviriyor neredeyse onları yani. Öyle aldı onları ködediler şeye. Nedir o? Orman yanının önüne.
He.
Orada vurdular ona bir uyuşturucu. Attılar onu şeye. Meyremhane'ye getirdiler onu. Orada sargı var. Koruma altına aldı.
Güzel.
Hı.
Yoksa Rusya diye gittiydi.
Anlattım onu burada.
He.
Bunlarla hiçbiri hepsi dalga geçiyor.
Kimse inanma ya.
Gülüyorlar şey değiller.
Niye inanmıyorlar?
Bunların hepsi. Ondan sonra bir hasta var Trabzon'da. Onu ziyarete gidiyorlar minibüste. Orada uşakların biri dedi ki ha böyle ha böyle dedi. Mico dayı anlattı dedi. Şey etti. Bayanlar dedi ki doğrudur dedi. Biz oradaydık gördük dedi.
Ha.
Başka inandıramadım milleti.
Bunların gözü mermer taşı çatlatır.
He.
<laughs> Bunlara doğruyu anlattın mı hep yanlış anlarlar. Yalan konuşacağız inanırlar.
Abi şu dediğim biraz yani sizden dışarıda abi.
Ama en güzeli şey abi.
Meclisten dışarı.
Dernek meselesi. İçme şeysini anlatsın yani dernek daha güzel.
Abi anlatsın.
Ha, onu anlat, o daha güzel yani.
Ne oldu abi?
Dernekte içtiydi eskiden, onu anlatsın.
Alperen sen de arşiv gibisin ha.
Gittin ya adam dedi sana cross.
Evet, onu anlat, o güzel yani.
Cross mu?
Bak şimdi bak.
Şeye gittik.
Dinle onu anlat.
İrsava yaylasına gittik. Yaz idi.
Ne zaman abi?
Ama çok eski bu, çok.
Çok eskiden.
20 sene var mı?
Kaç sene kaç?
90'lı yıllar, 90'lı.
Vardı.
90 daha önce belki.
Bayağı vardı.
Tamam.
Gittik oraya. Orada yaşlı adamlar vardı. Onları kahveye oturttuk.
Dedim çadırlara muhabbet ediyor ya. Dedim bakayım kim kemence çalay muhabbet şey diye hoşuma gitti.
He. Gidiyorsun bakıyorsun takılacaksın.
Böyle giden de büyük bir çadır var orada. Kemence, çift kemenceci türkücü var orada söyleli. Böyle çadırın kenarından bakarım onu seyrediyorum. İleriden oraya yöneden bir adam kalktı ayağa bağırıyor ama benim haberim yok. Orada bir adam dedi hemşerim dedi. Arkadaş sağa çağırıyor dedi.
Ya sana bak.
Baktım ha dedi gel buraya dedi. Gittim.
Hı.
Sandalyesini kaldı dedi. Dedi bana ki otur dedi.
Hı.
Dedim yok ben gideceğim dedim. Ben şey, yok otur dedi. Erildi bana oturacaksın dedi. Oturduk.
Hı.
Kemenceciler çalay. Baktım ha böyle bir şeye nedir o, su bardağına rakı dedim ben hayatta ağzıma koymadım ben içemem dedim.
Bardağı.
Olmaz dedi. O arada kemencecilere dedi arkadaşlar bir dakika dedi. Bu arkadaş dedi yeni geldi buraya dedi. Bir kadeh vuralım dedi böyle şey dedi. Dedim ben içmiyorum dedi. Ben içemem. Kalktım orada ondan sonra bardağın dibinde azıcık dedi. Zehir olsa içeceksin millet hep bakar dedi. Ayıptır dedi. Yani marş olmayalım dedi.
Hı.
O arada ağzıma kediri getirmez. Baktım bir levar gibi bağırdan şeyler verdi. Neyse o pozisyon geçti. Dedi ki kemenceci arkadaşlar siz devam edin dedi.
Çalma.
Tamam.
Başladılar. Baktım gene töküyor ya.
Hı.
Dedim ben gidiyorum dedim ona. Dedi olmaz dedi.
İyi demirler sen söyle la seni gidiyorsun.
Epey daha şey ettik. Böyle vücuduma bir ateş aldı. Ölüyorum yanarım. <laughs> Neyse o arada gene çiğit onlara durdular. Kaldı dedi bardağı. Dedi ki pros dedi. Dedim yok dedim ben daha öleceğim dedim bana. Şey. Dedi ki abi dedi bak. Tuttu koluma böyle kaldı beni ya. Dedi ki arkadaşlar bu muhabbette dedi bu arkadaş gibi tatlı algı alan yok dedi.
Hı.
Bunu takdir ederim dedi böyle şey dedi de bardağı da kaldı ya. Dedi ki pros dedi çok ayıp dedi vur dedi içeri zehir olsa içilir dedi.
Bak. Bak.
Böyle vurdum onu dünyalar irtibatı gezdim.
Aa, hatırlamıyor musun?
<laughs> 3 gün sonra uyandım burada 3 gün.
Ciddi mi ya? Hiç hatırlamıyor mu?
<laughs>
Muhabbet uşun olsun.
Ha.
Yok. Oradan geldi büdümedi.
Ne
Oradan geldi abu köprüye geldim.
Yo o başka.
O başka
O
Başka.
muhabbet canım.
başka. <laughs>
Sizin Laşka Mehmet vardı ya, öldü rahmetli. Necati onların kardeşi.
Pek bilmiyorum abi.
Bektaşoğullarının.
Hı.
Mehmet Assubay vardı. O akşam o karşıda bir kahve var. Ben de böyle zamanlar geldim şeye kahveye. İçeri girdim baktım o da dile içeyle kemence çalaylar. Böyle durdum baktım bayağı kalabalık ora. O Necati gördü beni dedi ki işmar etti bana gittim oraya hoş beş ettik onları. Dedi otur yanıma oturduk. O arada baktım bir ha böyle su bardağını ha buraya şey yok. Dedim abi ben kullandım yok dedim. Zehir olsa içeceksin dedi bana. Bizi kırmayacağız.
Sen de gittin ya iç bir bardak canım.
Ağzıma attım hani böyle oturdum.
He.
Böyle bir 10 dakika geçti.
Millet geldi bak kalabalıklaşıyor bu.
Hı.
Aklım gidiyor şey diye dedim.
Çift görmeye mi başladın? Ne yaptın?
He?
Çift görmeye mi başladın?
Çift tabii.
<laughs>
La dedim ne yapacağım burada, nasıl çıkacağım. <laughs> Neyse kabinin kenarına geçtim, orada oturan da çıktım kapıdan. Dedim ben varı gideyim. Daha kafam tutmuyor benim.
Ha.
İndim aşağı köprünün üstünden geçeceğim. Düşüyorum köprüden altına.
<laughs>
Kamyonla dönem, müce dönemiyor orada.
Altına bakarım bakarım geri aga geçiyorum oraya. Lan ne yapacağım, düşeceğim altına.
Yani üç tane tır geçiyor oradan sen gidiyorsun.
O dedim orada. Dedim biri geldi de şey de ya tutar kolumdan.
Geçiniz.
Bu arada baktım bu Yusuf geldi. Havale dedi lan ne var dedim geçiyorum köprüden altına. <laughs> Tuttuk oğlum dedi ki hadi bakalım oradan ana. Eve 3 saatte gittim. 10 dakikalık yere 3 saat. <laughs> Orada baklavalara duyuyor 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 geldim.
Şirin amca nasıl anladı? Onay aldı mı?
Niye SEO dinlemiyorsun? Yalan. <laughs> Yalan olsa hani kuzu gibi dinlersin.
Şeker abi sabah bir çay da koysana.
İyi de bir yalan yani. Güzel ama.
Hadi bir şey.
Duran amca sen de bir şey. <laughs>
Muhabbet ettik arkadaşlar gece.
Aşkım ben anlatayım sana. Kışı kes istersen de.